Sevgili öğrencilerim merhaba tekrar. E, Dört Halife dönemi ikinci videomuz. E, bunu da işleyeceğim. Daha sonra ödevlerinizi vereceğim. E, şimdi Dört Halife dönemi altı yüz otuz iki Peygamberimizin ölümünden altı yüz altmış bir yılında Hazreti Ali'nin öldüğü döneme kadar geçen süreye verilen isimdir. Öncelikle halifelik nedir? Bundan bahsedelim. Halifelik e, vekalet demektir. Vekil, sonradan gelen anlamında. Yani bir peygamber gibi e, bir görevi yok. Devleti yönetmek, yani devlet başkanlığı, İslam'ı korumak ve yaymakla görevlendirilmişlerdir. Peygamber öldüğünde henüz daha İslam Arap Yarımadası'nın dışına çıkmamıştı ki, yani ve artı e, İslam'ı çok geniş coğrafyalara yayamamıştı henüz. Dolayısıyla e, İslam'ın yayılması, onun korunması, e, yeni herhangi bir e, uydurma ilaveler yapılmaması gibi çok önemli konular vardı. İşte bunları yapabilecek. Aynı zamanda artık kurulmuş bir e, İslam devletini yönetecek, devlet başkanlığı görevini yapacak kişiler gerekiyordu. Bu yüzden de e, peygamber öldükten sonra işte tüm saydığım bu işleri yapacak olan e, kişiler seçimle iş başına geldiler. O nedenle bu döneme, dört halife dönemine Cumhuriyet dönemi adı da verilir. Seçimle iş başına geldikleri için ve e, gerektiğinde halka hesap da vermişlerdir bunlar. E, Seçimle iş başına gelen dört tane halife vardır. Sırasıyla Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali olmak üzere. İlk olarak Hazreti Ebu Bekir dönemine baktığımızda sadece iki yıl görevde kaldığını görüyoruz. altı yüz otuz iki altı yüz otuz dört tarihleri arasında seçimle iş başına gelen ilk halifedir az önce söylediğim gibi. Başa gelir gelmez hemen yalancı peygamberler sorununu çözdü. Bu ne demek? Şu demek, peygamber öldükten sonra tabii ki bazı fırsatçılar ben peygamberim, işte bana verildi görev gibi fırsatçılık yapıp yalancılık yapmışlardır. Dolayısıyla bunları ortadan kaldırmıştır. Tabii ki peygamberden sonra herhangi bir peygamber gelmedi. Yalancı peygamber derken kendini böyle ifade eden kişilerle mücadele etmiştir. Seçimle iş başına geldiği için artık devletin başında bir başkan olduğu için de devlet başkanlığı sorunu da böylece çözülmüş olmuştur. Zekat vermek istemeyenler olmuştur. Zekat oysaki çok önemli bir toplumsal yardımlaşmaydı. İslam'ın kurallarından bir tanesi. Zekat vermek istemeyenlerle mücadele edilmiştir bu dönemde. Ve altı yüz otuz dört yılında Suriye'de Bizans'la Ecnadeyn Savaşı yapılmıştır. Ecnadeyn Savaşı. Bu savaşı Müslümanlar kazanmış ve Suriye'nin kapıları Müslümanlara açılmıştır. Arabistan dışındaki ilk başarıdır. Bunun da önemi bu şekilde. Daha önceki videomda belirttiğim gibi lütfen kitaptan altlarına çizmenizi istiyorum.
Bu dönemde sosyal anlamda neler yapıldı? Kur'an-ı Kerim kitap haline getirildi. Bu çok önemli bir şey çünkü Kur'an'ın değiştirilmesi engellenmiştir. Biliyorsunuz ki peygamber döneminde hemen İslam alimlerine yazdırılmıştı. Ceylan, <coughs> affedersiniz, ceylan derilerine vesaire yazdırılmıştı ki değiştirilmesin, işte unutulmasın vesaire diye. Bunlar e, kitap haline getiriliyor. Böylece dinin e, aslı korunmuş oluyor. E, bu kadar Ebu Bekir döneminde iki yılda. Ebu Bekir döneminde genel olarak neler oldu dersek, e, dini ve siyasi birlik bir anlamda sağlanmış ve dinin bozulmasının önüne geçilmiştir diyebiliyoruz. E, Ondan sonra Ebu Bekir öldükten sonra Hazreti Ömer başa geçiyor. Hazreti Ömer dediğimizde hemen aklınızda şu gelsin, aklınızda şu olsun, sınırların genişlemesi. Yani e, o kadar çok e, savaşlar yapılıyor Arap Yarımadası dışına ve e, geniş coğrafyalara yayılıyor. Türklerle komşu olunacak. E, hatta ileride Talas Savaşı daha sonraki konularımızda işlerken e, bunu hatırlatacağım size, diyeceğim ki Hazreti Ömer zamanında sınır komşusu olduk. Bu nedenle işte e, birbirleriyle tanıştılar falan diye o dönemde anlatacağım e, size. E, Hazreti Ömer dönemi deyince aklımıza birincisi adaletiyle tanınan biridir. E, adil düzen kurmak için çok çabalamıştır. İkincisi de e, bu e, sınırların genişlemesi olayıdır. altı yüz otuz dört altı yüz kırk dört yıllar arasında yaklaşık on yıl e, halifelik yapmıştır. altı yüz otuz altı yılında Bizans'la Yermük Savaşı'nı yapıyor. Bizans yenilmiştir. Suriye, Filistin toprakları Müslümanların eline geçmiştir. İlk olarak bu aklınızda bulunsun istiyorum. Yermük Savaşı ve Kudüs alınmıştır. Bakın Kudüs çok önemli. Bugün bile çok önemini koruyan bir merkez, bir din merkezi kabul ediliyor. Kudüs Müslümanların eline geçiyor. Daha önceki derslerimizde zaman zaman Sasani Devleti'nden bahsettik. Sasaniler İran'da kurulmuş olan bir devlettir. İran'da bulunan Sasani Devleti ile dört tane savaş adı söyleyeceğim. Aklınızda tutun, kitaplarınıza not alın veya altını çizin. altı yüz otuz dört yılında Köprü Savaşı, altı yüz otuz altıda Kadisiye Savaşı, altı yüz otuz yedide Celula ve altı yüz kırk ikide Nihavend Savaşları yapılmıştır. Hepsi Sasani Devleti ile, İran'da bulunan Sasani Devleti ile yapılmıştır. Bu savaşların adını aklınızda tutun. E, tüm bu savaşların sonucunda Sasani Devleti yıkılmış, İran ve Irak toprakları Müslümanların eline geçmiştir. İşte bahsettiğim olay burada, az önce bahsettiğim. Ee, İran'ın alınması ile Orta Asya, yani Horasan Türkleri ile de komşu olunmuştur. İleride bu komşuluk çok önemli olacak.
Bu arada yukarıya doğru çıkmaya başlıyorlar. Ee, Azerbaycan alınıyor. Ee, İslam orduları Kafkaslara kadar ve Hazar Denizi'ne kadar ulaşıyor. Bu da önemli. Yukarıdan Hazar Denizi'nde de yine e, komşu olduklarını görüyoruz. Ee, bu arada e, Kuzey Afrika'ya iniliyor yine bu dönemde. Mısır alınıyor altı yüz kırk iki yılında e, Mısır alınmıştır. E, altı yüz kırk dört yılında bir köle tarafından e, öldürülüyor Hazreti Ömer. E, şimdi Hazreti Ömer döneminde çok önemli olan e, teşkilatlanma çalışmaları var. Çünkü devletin sınırları genişlediği için e, artık büyük bir devlet oluştuğu için, yani sınırlar çok genişlediği için e, Hazreti Ömer e, teşkilatlanma çalışmalarına da büyük önem vermiştir. E, ilk devlet hazinesi, bakın genel olarak yazılılarda veya testlerde e, bu teşkilatlanmadan çok fazla çıkıyor. Boşluk doldurmalar, doğru yanlışlarda mesela verdiğimiz size kelimelerde beytülmal kavramı, işte ilk adli, adli teşkilat falan gibi kavramlar oluyor. Biliyorsunuz sınavları nasıl yaptığımızı. Teşkilatlanmaya lütfen yıldız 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 koyun. Yani çok önemli, bunları mutlaka soracağız. E, Beytülmal adıyla ilk kez bir devlet hazinesi kurulmuştur. E, asker yetiştirmek için ikta sistemi uygulanmıştır. E, İkta sistemi bir e, toprak ve askeri sistem bir arada. E, daha önce Orta Asya'yı anlatırken değinmiş miydik? Değinmiştik tabii ki. İkta sisteminden bahsetmiştik arkadaşlar. E, ve e, İkta sistemi e, burada anlatmayayım tekrar. E, bunun detayları, İkta sisteminin ne olduğu bir sonraki kültür konumuzda anlatayım. E, siyasi tarih anlattığım için anlatmayayım dedim. E, o nedenle bir an düşündüm. Kültür tarihinde anlatmak daha uygun olacak. E, çünkü tek tek şu an teşkilatlanma çalışmalarını sıralamamız daha doğru. E, Beytülmal denilen devlet hazinesi kuruldu dedik bir. İkincisi hmm, ne dedim? Ha, ikta sistemi kuruldu asker yetiştirmek için. E, eyaletlere ayrıldı. Devlet eyaletlere ayrıldı. Bu da devletin e, genişlediğini bize gösteriyor ve başlarına e, merkezden Emir-ül Ümera adıyla valiler atanmıştır. İlk adli teşkilat oluşturuluyor ve kadılar görevlendiriliyor. Bakın bundan sonraki Türk İslam devletlerinde de hep bu makam olacak. Osmanlılar'da da kadılık sistemi var biliyorsunuz. Bir ordu kuruluyor. Divanül Cünd adı veriliyor ve ordugah şehirler inşa ediliyor. Daha sonra bunu Abbasiler döneminde de göreceğiz. İlk takvim oluşturulmuştur ve Hicri takvim bir önceki videomda anlatmıştım size. Başlangıcı hicret kabul edilmiş. altı yüz yirmi iki yılı kabul edilmiştir. Sıfır, yani hicri takvim başlangıcı sıfır kabul edilir.
Evet, Hazreti Ömer döneminde bu kadar özetle. Şimdi üçüncü halife dönemine geçiyoruz. Hazreti Osman dönemine geçiyoruz. Şimdi Hazreti Osman döneminde de şöyle bir genel olarak aklımıza ne gelmeli dediğimizde ise karışıklıklar gelmeli. Yani karışıklıkların başlangıcı gelmeli. Aslında en karışık dönem, yani e, İslam'ın bölünmelere başladığı dönem Hazreti Ali'dir ama Hazreti Osman'da da e, bu böyle başlıyor çünkü farklı bir kabileden geliyor. Yani Hazreti Osman e, Emevi kabilesinden gelmiştir. E, altı yüz kırk dört altı yüz elli altı yılları arasında e, halifelik yapmıştır. Şura adı verilen bir kurul tarafından e, seçilmiştir. E, bu dönemde e, Kafkasya bölgesine kadar gidiyor. Yani yine Hazreti Osman zamanında da e, sınırlar oldukça genişliyor. Özellikle deniz fetihleri bu dönemde yapılıyor ve ilk İslam donanması kurulacak. Bunu da aklınızda tutun. Hazreti Osman döneminde Kafkasya bölgesinde hmm, giden Türkler, pardon Müslümanlar burada Hazar Türkleriyle savaşmıştır yukarıda. Böylece Müslüman Araplar ile Türkler arasında ilk kez bir savaş yapılmıştır diyoruz. Bu dönemde yine Kuzey Afrika'ya iniyor. O deniz kenarındaki yerler, deniz seferleri, adalar alınacak. Tunus ele geçiriliyor Kuzey Afrika'da. Daha sonra Bizans'tan Kıbrıs ve Rodos adalarını alıyor ve ilk İslam donanması kuruluyor. Yani Hazreti Osman döneminde yine çok önemli fetihlerin ve önemli faaliyetlerin yapıldığı dönem olarak oldukça önemlidir. Hazreti Ebubekir döneminde biraz önce söyledim, Kur'an-ı Kerim kitap haline getirilmişti dedim. Burada da çoğaltılıyor. Çoğaltılarak eyaletlere, işte merkezlere gönderiliyor. Böylece Kur'an-ı Kerim'in herkes tarafından ulaşılabilir olması, ele geçirilmesi sağlanmış oluyor ve bu da çok önemlidir sevgili öğrencilerim. Yoruldum. Dördüncü halife dönemi Hazreti Ali'yi de anlatacağım. Ondan sonra bu videomu da bitireceğim. Bundan sonra Emevi ve Abbasileri anlatıp böylece İslam tarihinin siyasi tarihini bitirmiş olacağım. Ee, Hazreti Ali dönemi birazcık karışık bir dönem. Aslında karışık değil, çok güzel özetleyeceğim. Önemli meseleler var burada da, e, ciddi bölünmeler, e, ayrılıklar işin içine girecek. E, evet, altı yüz elli altı altı yüz altmış bir yılları arasında halifelik yapmıştır. Müsaadenizle faranjit öğretmen durumu. Şimdi Hazreti Osman bir köle tarafından öldürülmüştü. Hmm, Dedik mi? Demedik belki de. Hazreti Osman bir köle tarafından öldürüldü. Ee, ve bunun üzerine Hazreti Ali halife oldu. Ancak Emeviler e, Hazreti Osman'ın öldürülmesiyle ilgili olarak Hazreti Ali'yi e, suçladılar, sorumlu tuttular ve Hazreti Ali'ye cephe aldılar. E, çünkü neden Emeviler? Hazreti Osman o kabileden geliyordu. Ümeyye kabilesinden, Emevi kabilesinden geliyordu. Dolayısıyla o kabile e, Hazreti Osman'ın özellikle öldürüldüğünü, işte Hazreti Ali'nin halife olabilmek için öldürebileceğini düşündüler. E, bu nedenle de Hazreti Ali sorumlu tutuldu ve cephe aldılar. E, dolayısıyla İslam'daki ilk ayrılık diyebileceğimiz altı yüz elli altı yılında Cemel olayı, yani deve olayı gerçekleşti. Cemel olayı altı yüz elli altı yılındadır. E, Peygamberimizin eşi Hazreti Ayşe, e, Talha ve Zübeyir gibi sahabeler e, Hazreti e, Ali'ye Hazreti Osman'ın katillerinin bulunmasını isterler, e, özellikle söylerler. E, ve bunun üzerine e, işte e, Cemel, yani o devenin etrafında bir sürtüşme yaşanır aralarında. E, bir savaş bile denilebilir buna. E, ve iç çatışmaya döner olay. E, bunun üzerine Talha ve Zübeyir ölür hatta. E, bu ilk e, ayrılık, yani ilk iç çatışma, ayrılık demeyelim, ilk iç çatışma olarak kabul edilir. E, başkent e, Medine'ye taşınır. Müslümanlar arasındaki ilk iç savaştır söylediğim gibi. Sıffın Savaşı ise artık son olayımız. E, Sıffın Savaşı ise altı yüz elli yedi yılında olacak ve Müslümanlar arasındaki ilk derin ayrılık gerçekleşecek. Sıffın Savaşı ve Hakem olayı diye biz bu olayı adlandırıyoruz. Sıffın Savaşı e, Hazreti Ali'nin halifeliğini kabul etmiyor, ısrarla etmiyor Emeviler e, ve Emevi soyundan olanlar Şam'da Muaviye'yi e, halife seçiyorlar. Yani çift başlılık söz konusu oluyor. Biz seni kabul etmiyoruz. Biz artık bundan sonra Muaviye'ye devlet başkanı kabul ediyoruz diyecekler ve Şam'da Muaviye'yi halife ilan edecekler. E, Bunun üzerine aralarında bir savaş olacak. E, Sıffın Savaşı dediğimiz savaş. Ancak Emeviler burada bir hileye başvuracaklar. Mızrakların ucuna Kur'an ayetlerini, yani Kur'an sayfalarını takacaklar. E, Hazreti Ali taraftarları da, Hazreti Ali'nin yanında olanlar da yani Kur'an'a karşı kılıç kaldırılmaz düşüncesiyle e, savaşta bir duraklayacaklar, savaş yapmayı bırakacaklar. E, bu olayı Emeviler işte Hazreti Ali ve taraftarları yenildi, kaçtı işte gibi lanse edip anlatıp e, durumu kurtarmaya çalışacaklar ve kendi kazandıklarını ilan edecekler.
Olaya e, hakemler karışacak, bir takım hakemler seçilecek işte bu olayı çözsünler diye. Bu nedenle de Sıffın Savaşı ve hakem olayı diyoruz. Ee, orada da bir hileye başvurulacak ve e, Muaviye'yi halife seçecekler e, ve bunun üzerine toplum üçe bölünecek. E, Hazreti Ali'ye e, inananlar, yani inananlar demeyeyim de onun tarafını seçenler, onun halifeliğini onaylayanlar Şiiler, e, Muaviye'yi taraf seçenler, Muaviye'nin halifeliğini onaylayanlar Emeviler ve her ikisinin halifeliğini onaylamayanlar e, ise e, hariciler olarak toplum üçe bölünecek e, ve haricilerden biri tarafından Hazreti Ali camide şehit edilecek ve böylece dört halife dediğimiz dönem sona ermiş olacak. Bir bölünme daha var, onu Emeviler döneminde anlatacağım ama yeri gelmişken bölünmeleri ard arda sıralamak adına Cemel olayı, Sıffın Savaşı, Hakem olayı ve Kerbela olayı diyeceğiz. Kerbela olayı da üçüncü tam bölünmedir. Birazdan Emeviler döneminde size Kerbela olayını anlatacağım. Ama Hazreti Ali döneminde değil, yani o yüzden burada bu şekilde söylüyorum. Emevilerde görüşmek üzere sevgili öğrencilerim. Birinci videom yirmi dakikaydı. Bu videom on yedi dakika. Demek ki yaklaşık yirmişer dakikalık ortalama videolarla sizinle bu şekilde ders işlemiş olacağız. E, E B A'dan bir dakika, E B A nokta gov nokta tr adresi biliyorsunuz. E B A nokta gov nokta tr ve kazanım testleri olarak yazın. E, tarih dokuzuncu sınıf, e, kazanım testi on dört ve kazanım testi on beşi e, çözmenizi istiyorum. E, biraz sonra e, tekrar diğer videoda Emevi ve Abbasiler için de size yine kazanım testleri vereceğim. Bu kadar, görüşmek üzere.